Herkese merhaba. Hamilelikten bebeğe videolarımızın ilk videosu ile sizlerle beraberiz. Bugün size özellikle hamile kaldığımız an ilk neler olacak, neler hissediyoruz ondan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu kendi deneyimden bahsetmek istiyorum. Ben hamile kalmaya karar verdiğimde önden Altuğ'dan önce 2 tane düşüğüm var. Tabii o yüzden benim için hamilelik haberini almak biraz endişeli, biraz kaygılı ama çok mutluluk verici bir duyguydu. Çünkü bebeğimin inşallah sağlıklı olacak bütün bu heyecanıyla doktoruma muayene olmuştum. Doktoru ilk tabii gebelik testi yaptık. Gebelik testinde BTCG'm yüksek olunca gebelik olduğunu öğrendik zaten. Sonra tabii 8. hafta gibiydi sanırım. Kalp atışını duymak için ultrason muayenesine gittiğimde çok heyecanlıydım. Yani kalp atışını mı duydum? Benim kalbim mi yerinden çıktı bilmiyorum ama çok heyecanlıydım. Çünkü gerçekten ilk hamileliğimi 6 haftada, ikinci hamileliğimi 8. haftada kaybetmiştim. İlkinde hiç bebek oluşmadı. Yani bir böyle keseyi gördük. Taçlanmadan, yani kalp atışı içinde olmadan kaybetmiştim. İkinci bebeğimde kalp atışını duymuştum. Fakat ondan sonra çok kısa sürede de onu kaybetmiştim. O yüzden kalp atışını duymak benim için çok kıymetliydi. Fakat bir o kadar da heyecanlı ve biraz da korkuyordum. O yüzden ultrason masasına oturup doktorum beni muayene ettiğinde heyecandan çok korku yaşıyordum. Yani bütün vücudumun titrediğini hatırlıyorum. Ama tabii kalp atışını duyunca dünyanın en mutlu insanı oldum ve sanırım bütün hamilelik boyunca o sesin acayip bir fanı oldum. Sürekli her gün Altuğ dünyaya gelinceye kadar ben hastaneye gittiğim sürece ve gittiğim her gün mutlaka ultrasonla bebeğimin kalp atışlarını dinliyordum. Tabii bu iyi bir şey değil. Bu yapılması gereken ve bu önerilen bir şey değil. Ama ben tabii hastanede çalıştığım için, tüp bebek koordinatörüydüm o zaman, tüp bebekte çalıştığım için bu benim hani ultrasonlarda elimin altında olduğundan dolayı böyle bir imkanım vardı ve o yüzden baktım. Hatta bazı anneler şey diye soruyor. Bundan da bahsedeceğiz. Ultrason zararlı mı? Her seferinde ultrasona girmek gerekli mi? Ha, yurt dışında insanlar 3-4 kere giriyor. Biz niye her girdiğimize giriyoruz gibi çok sorular alıyoruz ama esasında ultrason ses dalgasıyla hareket eden ve bebeği bize o şekilde gösteriyor. O yüzden bunun bir zararı yok. Zararı olmuş olsa benim oğlumun eciş büşü doğmuş olması gerekiyordu. O yüzden haftanın 6 günü hastaneye gittiğimi düşünürseniz her gün işe başlamadan önce kendi odamdan önce ultrason odasına gidip kalp atışına bakıyordum ki hareketlerini hissediyor olmama rağmen ondan sonra da günüme devam ediyordum. Tabii bu dönem biraz tabii annenin ne olduğunu anlamaya çalıştığı, vücudunda bir değişiklik olacak mı, bir hareketlenme olacak mı diye hissettiği bir dönem. Genelde bazı anneler hafif bulantı hisseder ama genelde 8. 9. haftadan sonra görüyoruz bu bulantı hissini. Baktığınızda gebelik hormonu vücudumuzda belli bir düzeyine gelinceye kadar bizde böyle bir takım değişiklikler yaratıyor. Çünkü vücudun bu hormonu dengeleyebilmesi gerekiyor. O yüzden ilk trimester dediğimiz ilk 3 ay biraz böyle heyecanlı, İçin biraz şikayetlerimizin olduğu bir dönem ki bunlarla ilgili ayrı bir video bir sonraki hafta paylaşıyor olacağım. Hamileliğimizde işte o bende ne oldu derseniz, bende böyle uyku hali çok fazlaydı. Duygusal olarak çok heyecanlıydım ve çok korkuyordum. O yüzden duygusal olarak çok etkilendim ama bu benim önceki kayıplarıma bağlı bir heyecan da olabilir. Ama tam tersi normal bir süreç de olabilir. Yani normalde de böyle olanabilir ama benim deneyimim, ben çok heyecanlıydım. Çok her gün ultrason hareketli, yani bebeğin hareketini istediğinceye kadar geçen o süreçte çok heyecanlıydım. Sonrasında bu heyecanın yanında da uyku halini çok hissediyordum. Belki siz de böyle bir şey hissediyorsunuzdur. Böyle gözleriniz açık ama içiniz uyuyor şeklinde gidiyorduk. Arkasından bu uyku halinin haricinde ben de bulantının kusmadan değil, yani bütün hamileliğim boyunca sürekli bulantım olmasına rağmen herhalde bir kere falan kusmuşumdur ya da hiç kusmamışımdır, hiç hatırlamıyorum. Ama bulantı hali çok felaketti, çok fenaydı. Çünkü ben ekstra da gebelik hormonu alıyordum düşüklerden dolayı. O yüzden de gerçekten bulantıyı çok felaket yaşıyordum. Siz de acaba hangi şikayetleri yaşıyorsunuz, paylaşırsanız hep beraber bunu da konuşuruz. Bunun dışında tabii çok ve bu hormonların vücudumuzda yaptığı dengesizliğin dışında bedensel olarak çok bir şey hissetmiyorsunuz. Sadece duygusal olarak çok yoğun bir duygunun olduğu, içinde bebeğinizin nasıl büyüyeceğini, bu sürecin nasıl geçeceğini ve bir sürü hayallerinizin olduğu bir dönem. İşte cinsiyetini hayal ediyorsunuz ama burada çok fazla dillendirmenin, yani bu haftalarda çok fazla sağa sola söylemenin, yani aile büyüklerinin dışında çok da tavsiye etmiyorum. Şöyle ki tabii ki bu benim yaşadığım deneyim, yani kötü deneyimler de buna bir şey oldu ama şöyle söyleyeyim size, her 100 gebeliğin 10'unda, yani %10 ilk bebeklerin kayıplarını görebiliyoruz. Bu kayıpların nedeni doğal eliminasyon dediğimiz bir şey. Yani bebekler kendilerinin, eğer bebekte bir genetik problem varsa bebek kendi kendine imha ediyor. Bazen mesela adet gecikmesi oluruz. O ay çok adet olduğumuzu, çok yoğun kanamanız olduğunu, belki bakar, belki de o bebeği biz fark etmeden bir hamilelik oldu ve kendiliğinden kimyasal gebelik olarak bebeği kaybettik. Böyle bir süreçte yaşamış olabiliriz esasında. Çok insan yaşamış olabiliyor. Çünkü her 100 annenin %10'u yüksek bir oran baktığınızda. Ama tabii bu sürecin olumlu yanlarından bakalım ve iyi düşünmeye çalışalım. Tabii ki hamilelik öncesinde hamile olmaya karar verdiğinizde bir kadın doğum hekiminizle görüşmüş olmanız çok çok kıymetli. Onun dışında eğer sigara içme alışkanlığınız varsa artık bunu yavaş yavaş bırakmanız gerekiyor. Çünkü artık hamilelik sürecinde sigara içtiğinizde bebeğinize giden oksijen miktarını azaltmış oluyorsunuz. Eğer çok içerseniz erken doğuma neden olabiliyor ve bebek nikotine bağımlı olarak doğuyor. O yüzden biraz daha dikkat etmek lazım. Hamilelikte bunu yavaş yavaş azaltmaya çalışmak gerekiyor.
Yine bu dönemde toksoplazmaya bakılacaktır. Yani hamilelik netleştiğinde doktorunuz sizden birkaç tane kan tahlili isteyecek. Bunlardan işte toksoplazma, evinizde bir hayvan var mı, siz bundan bu virüs kaptınız mı, aldınız mı, onlara bakıldığı bir şey. Tam kan sayımı gibi kan değerlerinizin genelliğini görmek istiyor genelde doktor bey. Doktor bey ya da doktor hanım. Kan değerleriniz ve ona göre de gerekiyorsa size bir takım takviyeler de verebiliyorlar. O yüzden bu süreçte, yani hamilelik süreci boyunca artık hamilelik öğrendiğiniz an itibariyle hiçbir ilacı, hiçbir radyolojik uygulamayı kadın doğum hekiminize sormadan kullanmamanız gerekiyor. Çünkü artık içeride bir bebek olduğu için yaptığınız, içtiğiniz her şey bebeğinizi direkt etkileyebilir. O yüzden mutlaka çocuk doktorumuzla, pardon, kadın doğum hekimimizle bu konuyu konuşmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra da özellikle ilk 3 hafta ayda hani hamile olduğunuzu öğrendiğiniz an itibariyle anneler genelde işte hangi sporu yapsam, şu spor, işte illa yoga mı yapayım, pilates mi yapayım gibi böyle bir heyecanın içine giriyoruz. Ama siz daha önceden, yani hayatınızın daha evvelki evrelerinde hamile kalmadan önce spor yapan biriyseniz devam edebilirsiniz denir genelde, eğer her şey yolundaysa. Ama hiç spor yapmayan biriyseniz genelde ilk 3 ay vücudun bebeğe alıştığı, bebeğin size alıştığı bu süreçte spor yapmayı genelde önermezler. Ne yapabilirsiniz? Minik yürüyüşler yapabilirsiniz. Kendinize küçük anlar yaratabilirsiniz. İşte bu küçük anlar yaratabilirsiniz derken işte kahveler, çaylar bizim böyle hayatımızda çok kullandığımız bir şeyse bunları biraz dengelemeye başlıyoruz. Yine şarküteri beslenmemize biraz dikkat etmemiz gerekir ama bu beslenme ile ilgili yine ayrı bir video paylaşacağım için orada detayları paylaşıyor olacağım sizinle. Ama sağlıklı beslenmeye çalışmak burada çok önemli. Tabii hamile kalmadan önce kilolarımız eğer planlı bir gebelikse öncesinde kilo takibinizi yaptırmak, benim gibi kilolu biriyseniz belki bir diyetisyenle görüşmek ve bu süreci diyetisyenle devam etmek çok işinize yarayacaktır. Ben de hamilelik sürecim boyunca bir diyetisyenle bu süreci geçirdiğim için toplam 6 kilo aldım. Ama yine de yani bakın minik kilo almama, az kilo almama rağmen preeklemsi dediğim, gebelik zehirlenmesi dediğimiz, yani yüksek tansiyona bağlı erken doğum nedenlerimden bir tanesi. O yüzden mutlaka buna dikkat etmemiz gerekiyor. Fiziksel olarak ne kadar şekil değiştirdiğimiz değil, esasında doktoru ilgilendiren sizdeki kilo alımı. Esasında bizim vücudumuzun bir kanı var. Tabii vücudumuzda bir kan miktarımız var. Kilo aldıkça vücudumuzdaki bu kan miktarı artıyor. Bunun yanı sıra içeride bebeğimiz var. Bebek kan dolaşımı da bize eklendiğinde kalbimizin yükü çok artmaya başlıyor. O yüzden de bu dönem, bundan sonraki dönemlerde mutlaka kilonuzun miktarı Doğal olarak tansiyonunuzu da direkt etkiliyor. O yüzden her muayeneye gittiğinizde doktor sizi tartacak ve kilonuzu ölçecek. O tartma kısmı çok sevimsiz ama kilomuzu tabii dikkat etmek tansiyonumuz için hem kendi sağlığımız hem de bebeğimizin sağlığı açısından çok önemli. İşte bu kilomuzu takip edeceğiz. İşte spor yapıyorsak belki devam edeceğiz ama yeni başlayacaksak ilk 3 ayı atlatacağız. Biraz kendimizi dinlediğimiz, sakinleştiğimiz, içimizde bu heyecanı yaşadığımız çok güzel bir dönem. Hamileliği genelde başta bunu söylemeliydim belki ama 3 trimester'da inceliyoruz. 1. 2. ve 3. trimester. İlk trimester dediğimiz gibi ilk 3 ay bebeğin vücuda alıştığı, temel organlarının oluştuğu bir süreçken ikinci 3 ayda esasında en rahat olduğumuz dönemdir. İçeride bebek gebelik hormonuna alışmışızdır ve bebeğiniz de içeride artık yavaş yavaş büyümeye başlıyor. İşte cinsiyetini öğreniyoruz. Bir takım kan testlerini yaptırdığımız bir süreç. Son trimesterde artık iyice büyümeye başladığımız ve doğumun yaklaştığı ve doğum üzerine daha çok konuştuğumuz bir süreç haline gelmiş oluyor. Böylelikle bugün yavaş yavaş videomu sonlandırıyorum. Böylelikle sizin de hamilelikten bebeğe olan ilk videomu paylaşmış oldum. Sizin de bu konuyla ilgili fikriniz varsa bana Esra şunlardan da bahsedin derseniz mutlaka bana yorum şeklinde yazın. Mutlaka bu videolarıma sizin istekleriniz üzerinde de değişik içerikler de ekliyor olacağım. Siz de ilk hamilelik haberinizi nasıl aldınız? Onu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like yapmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.